Merhaba arkadaşlar, Vur Yapı Gayrimenkul'den Hanifi ben. Bugün sizlere çok güzel bir site içerisinde denize 2 kilometre mesafede olan ve aynı zamanda 100 metrekare kullanım alanı olan çok güzel full deniz manzarasına sahip güzel bir ikiz villanın tanıtımı yapacağız arkadaşlar. Villamız toplamda dediğim gibi 100 metrekare, fiyatımız 6,5, pazarlığı var. Detaylar birazdan geliyor. Burası sitenin ortak alanı. Hem oturma alanı hem de işte barbekü yakmak yeri, işte misafirlerle birlikte ortak olarak istediğiniz şekilde buraya oturabilirsiniz. 20 metrekareye sahip olan bir havuzları mevcut. Tüm misafirlerimizin kullandığı ortak havuzlardan bir tanesi. Normalde burada her müstakiller için de ayrı ayrı yaklaşık olarak. Tabii onlar ister bu şekilde de kullanabilir. Bu şekilde de isterseniz kullanabiliyorsunuz. Şöyle bir kamelya alanı var karşı kısımda. Villamız arkadaşlar buradaki ikiz olan villa. Birazdan zaten ön kısımdan da sizlere detaylarını göstereceğiz. Arkadaşlar villamız burası. 2+1 ikiz villa. Kendine ait bahçesi olan, müstakil, hemen havuz başında olan çok güzel bir ikiz villamız. Fiyat olarak dediğimiz gibi 6,5 milyon. Pazarlığı var. Detaylar zaten birazdan iç kısmından da göstereceğiz. Şöyle burası arkadaşlar bahçe alanımız. Dilerseniz buradan da ana giriş olarak sağlayabilirsiniz. Hemen yan komşu gibi isterseniz bir cam balkon da yapabiliyorsunuz. Bu şekilde isterseniz cam balkon yapabiliyorsunuz. Bahçe suları mevcut. Ortak alanlar mevcut dediğimiz gibi. Yan komşunun bu şekilde bir bahçe alanını süslemiş. Dilerseniz böyle bir şey de yapabilirsiniz. Arkadaşlar 2+1 ikiz villamızın ana giriş kısmı. İçeriye girdiğimizde salon bizi karşılıyor. Villamız eşyalı olarak satılık. İçerisinde kliması, koltukları, spot aydınlatması, aynı zamanda açık mutfak şeklinde sahip olan güzel ikiz bir villamız.
Kullanım olarak çok güzel. Geniş, ferah. Yaklaşık olarak 100 metrekare kullanım alanı var. Burası balkon kısmımız. Havuz başında. Önde bir bahçe alanımız var. Dilerseniz cam balkonla da kapatabiliyorsunuz. Hemen giriş kısmında her dairede standart olduğu gibi merdiven altında bir lavabomuz var. Üst kata çıktığımızda iki oda, bir ortak banyo, bir de ebeveyn banyosu mevcut. Solumuzda şöyle bir ortak kullanıma sahip bir banyo WC. Burası çocuk odası. Buradan da isterseniz terası çıkabiliyorsunuz. Ama şimdi teras kısmından diğer odayı gösterip daha sonra oradan da teras alanımıza geçeceğiz. Burası yatak odamız. Hem ebeveyn banyolu hem kliması mevcut. Eşyalı bir şekilde satılık bu arada. Burada bir ebeveyn banyomuz. Hemen bu alanda ufak bir balkonumuz var. Tamamen doğa manzarasına sahip. Bu alanı isterseniz açık şekilde kullanın, isterseniz kapatıp bir odaya dahil yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Kullanım olarak çok güzel. Buradan da kısmi olarak bir deniz manzaramız mevcut. Şöyle manzarasını size göstereyim. Şimdi üst kata çıktığımızda manzarası net bir şekilde ortaya çıkacak zaten. Net bir şekilde güzel, harika bir manzarası var. Burada bir depo alanımız var. Yaklaşık olarak 25 metrekare bir teras alanımız var. Kullanım olarak güzel. İster açık bırakın, ister bu şekilde kullanın. Tamamen size kalmış. Doğayla iç içe. Kapatmak isterseniz arkadaşlar, şöyle yan karşıdaki ikiz villa gibi isterseniz cam balkonla da kapatabiliyorsunuz. Yani burada en azından 2+1 ya da 1+1 bir oda çıkartabilirsiniz. Konum olarak güzel.
Manzaramız bu şekilde arkadaşlar. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Bizleri takip etmeyi, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.